Yaşadığımız yer dünyanın en güzel yeriydi ama cehenneme çevirdiler.
Biz sizin için buradayız. Sizin için dağlara çıktık.
Ben sizin için ölümü göze aldım.
yirmi beş yıldır iki tarafın arasında kaldık. Çocuklar bile ikiye bölündü.
Abi, çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Ev içinde ev, devlet içinde devlet olmaz.
Senin çocuk ne zaman doğacak?
Bu ay içinde Allah'ın izniyle.
Sizin için gencecik çocuklar canlarını veriyor. Bu vatan sizin.
Benim kızlarım okula gidecek.
Bütün okullar kapatıldı. En yakın okul kırk kilometre uzaktadır.
Ya Rabbi bana bir erkek çocuk ver.
Serhat nerede?
Yarın okula başlayacaksınız. Bundan sonra orada yatacaksınız. Oraya gidince birbirinizden sakın ayrılmayın.
Kaç yaşında evlendin? On üç. Kaç çocuğun var? Altı.
Bütün kardelenler canından olacaklarını bile bile güneşi görüp o dakika ölürler.
Ben kararımı verdim. Norveç'e gideceğim.
Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun.
Buradaki çocukların kaderini kendileri yazmıyor.